Arkadaşlar selam. Mardin'de X3 ile başlayan maceramız lansmanın ikinci gününde bu defa makyajlanmış 2 serisi Gran Coupe ile devam ediyor. Yanımda görmüş olduğunuz model 2019 ile 2024 yılları arasında ilk nesliyle karşımıza çıkan BMW 2 serisi Gran Coupe'nin makyajlanmış versiyonu. Şu anda F74 kasa koduyla hayatımıza giren Gran Coupe'de bazı makyaj detayları var. Hani bunu ilk bakışta fark etmeniz çok mümkün olmayabilir. Ancak en belirgin özellik burnun biraz daha uzamış olması. Ön bölümdeki o uzantı arka bölümde çok çok minimal olarak gerçekleşmiş. Kasada çok büyük farklılıklar yok. Dingil mesafesi yine aynı. Ön bölümde LED farlarımız var. LED farlarda mavi kontürler dikkat çekiyor. Bu artık BMW'nin bir klasiği haline gelmiş durumda. Ve adaptif farlardan bahsediyoruz. Yol koşullarına göre aydınlatmayı adaptif bir şekilde gerçekleştiriyor ve size en iyi görüş koşullarını sağlıyor. Ön tarafta yeni böbrek tasarımı görüyoruz. Artık BMW böbrek ızgarasında farklı formlara doğru yol alıyor ve ikonik glow dediğimiz tabii donanım paketine bağlı olarak değişiyor. Aracın tabii keskin bakışları, ön bölümündeki o sportif aşağıya doğru eğimli burun yapısı ve o sportif tampon zaten 2 serisi Gran Coupe'nin olmazsa olmazlarındandı. Tabii bu arada yanında görmüş olduğunuz araç M Sport Pro. Onu biraz sonra içeride değineceğim. Araç Sportline ve M Sport donanım paketleriyle geliyor. M Sport Pro ise opsiyonel olarak alabileceğiniz bir üst donanım paketine işaret ediyor ki detayları daha sonra içeride aracı anlatırken paylaşacağım. Araca yandan baktığımız zaman kırmızı fren kaliperleri dikkatinizi çekiyor. M Sport Pro ile gelen kaliperler dışında 19 inç jantlara da kavuşuyorsunuz. 17 inç ve 18 inç jantlar da bu araçta kullanılıyor ama 19 inç'i tabii ki opsiyonel olarak yine alabiliyorsunuz. Yanda çok büyük farklılıklar yok. O arkaya doğru eğimli tavan yapısı, uzun dingil açıklığı ve o sportif tasarım zaten kendini gösteriyor. M Sport'un da o M logosunu hemen kapı yanında görebiliyoruz. Arka bölüme gelecek olursak da araçta yine stop lambalarımız LED aydınlatmalı ve gösterişli o sportif tampon siyah kaplamalarıyla dikkatimizi çekiyor. Burada çok güzel M Sport Pro ile geliyor bu arada. Çok güzel siyah bir spoiler detayımız var. Bunun dışında Model isminden bahsedeyim. BMW 2 serisi Gran Coupe 220 olarak geliyor. Artık model isimlerinde Gran Coupe veya BMW X3'te gördüğünüz gibi X-Drive gibi yazılar burada yer almıyor. Aynı zamanda daha önceden BMW tutkunları hatırlayacaktır. 218i gibi o sonunda bir i takıntısıyla gelen modeller vardı. I artık elektrikliyi sembolize ettiği için elektrikli araçlar algısı yaratmamak anlamında bu mild hibrit bir ünite bu arada. I takısı artık model isimlerinden çıkıyor. Sadece elektrikli modellerde kullanılacak. Burada C sütununda görmüş olduğunuz iki rakamı 2 serisi Gran Coupe ile birlikte şık bir tasarım olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Evet, bagaja bakacak olursak da hemen burada tek bir dokunuşla açabildiğimiz bir bagaj kapağımız var. Oldukça geniş bir bagaj alanımız var. Çift kademe ve altında da gerekli bütün malzemeleri koyabilirsiniz rahatlıkla. Derinlemesine uzunluğu ve genişliği gayet yeterli. Böyle bir spor araçta aynı zamanda bagaj hacmine de kavuşabiliyor olmak önemli bir artı olarak düşünüyorum ben. Gelin bundan sonraki detayları aracın içerisinde paylaşayım. İçeride görüşmek üzere. Evet, 2 serisi Gran Coupe spor tasarımlı bir model ve arka bölümdeki bu diz mesafesi olsun veya iniş binişler olsun, kapının da biraz dar açılmasıyla ve tabii ki buradaki tavan yüksekliğinin de biraz alçak oluşuyla biraz hareket alanınızı kısıtlıyor. İniş binişte biraz zorluk çekebiliyorum. Ben 1.80, 1.81 boylarında birisiyim ve dik oturduğum zaman benim kafam tavana geliyor. Ancak hani bu tarz bir araç tutkunuysanız, sportif bir araç kullanmak ve performans istiyorsanız bu da bu işin biraz cabası gibi çok da dikkate alınmayabilir diye düşünüyorum tutkunları tarafından. Kısaca bahsedecek olursak arka bölümden, burada görmüş olduğunuz bu şık renkli tasarım detayları tamamen M Sport Pro ile geliyor. Sportline'dan itibaren siz tek renk farklı bir döşemeye sahip olabiliyorsunuz. Eğer M Sport Pro donanımını alırsanız, oraya upgrade ederseniz aracı, burada hem renkli döşeme seçebiliyorsunuz, hem emniyet kemerlerinizde bu şekil renkli detaylarımız olabiliyor M renginde. Aynı zamanda dışarıda görmüş olduğunuz o kaliperleri kırmızı veya mavi renkte seçebiliyorsunuz. Ve aracın ön konsolunda da Sportline'a gelmiyor ama M Sport'la birlikte biraz sonra göstereceğim. M logosunun sahip olduğu 3 farklı rengi de çok güzel şeritler şeklinde ön konsolun üzerinde görebiliyorsunuz. Arka bölüme dönecek olursak burada iki tane Type-C girişimiz var. İki havalandırma ızgaramız var. Yine burada bir kol dayamamız var. İki tane bardak tutucumuz var. Malzeme kalitesine zaten diyecek bir şey yok. Çünkü BMW bu konuda gerek o deri kalitesi gerek işçilik kalitesi olarak çok ön planda.
Ve yıllardır da başarıyla bu modelleri üretiyor. Burada yine bir şaft tüneli yüksekliğimiz var. Ama yani çok çok yüksek bir tünel değil. Yani isterseniz bu tarafa geçebilirsiniz. Onda da bir problem yok. Yalnız dediğim gibi evet, dik oturduğunuzda buradaki tabii sunroof ve panoramik camında o birleşme yeri nedeniyle tavan biraz aşağıya çekilmiş. Aşağıya çekilen tavan arka bölümde biraz sıkıntı yaratıyor. Araçtan inerken ve binerken de başınızı biraz eğmeniz gerekiyor eğer belli bir boy ortalamasının üzerindeyseniz. Hadi gelin bir de aracın önüne bakalım. Evet. Ön bölümde o arkadaki o sıkıntıyı, iniş binişteki sıkıntıyı çok fazla yaşamıyorsunuz. Kapı geniş açılıyor. Bunun da bir artısı var. Koltuklarda ergonomik tasarımıyla ve M Sport Pro ile birlikte tabii bu güzel renkli döşeme ile gelmesi şık bir ambiyans yaratıyor içeride. Koltukların yanal desteği başarılı, baldır desteği başarılı. Burada bir baldır uzantısı var. Bunu açıp kapatabiliyoruz istediğimiz gibi. Diğer yandan kokpite şöyle bir göz atacak olursak, kokpit BMW modellerine aşina olduğumuz bir kokpit. Yine minimal bir vites seçicimiz var burada orta bölümde. Burada My Modes başlığı altında sürüş modlarını seçebiliyoruz. İşte Personal, Sport ve Efficiency, klasik tabirle Eco modu gibi düşünebildiğimiz modlar. Burada ses açma, kapama düğmelerimiz hepsi burada. Ön bölümde kablosuz şarj yuvamız ve arkasında iki tane bardak tutucumuz var. Arkasında da iki tane Type-C girişimiz var. Direksiyona gelecek olursak direksiyon büyüklüğü iyi, spor bir direksiyonumuz var. Direksiyon üzerinde krom detaylar dikkatimizi çekiyor. Bu da içerideki o şıklık algısına katkıda bulunuyor. Yine direksiyon üzerinde M logomuzu görüyoruz. M Sport paketle birlikte gelen şık detaylardan. Direksiyon arkasında vites kulakçıkları bulunuyor. Vites kulakçıklarından bir tanesinde Boost yazısını göreceksiniz. Boost kullanıldığı zaman size 10 saniye boyunca maksimum gücü veriyor. Mild hibrit bir ünite olduğundan bahsetmiştim dışarıda. Bu gücü verirken o mild hibrit sistemde tabii rejeneratif bir özellik var. Araç hareket halindeyken pili şarj ediyor. Ama bu maksimum gücü verirken veya sizin maksimum bir fren gücüne de ihtiyacınız olduğu zamanlarda bu rejeneratif özelliği bir kenara bırakıyor. Oradaki güç kaybını da ortadan kaldırarak bütün gücü maksimum olarak sizin ihtiyacınıza göre sizin emrinize veriyor araç. Bu da oldukça önemli bir avantaj sağlıyor sürüş sırasında. Önümüzde kavisli bir ekran var, çift parçalı. Bu arada önemli bir gelişme. Tabii bu BMW X3'te de aynı şekilde daha önceki incelemede anlatmıştık. Artık BMW 9. nesil bir yazılım kullanıyor. 9. nesil bu sistem artık bağlantı özellikleri de çok gelişmiş bir sistem. Buradan kastımız ne? Eskisi gibi sadece akıllı telefonu bağlayıp kısıtlı bir takım hizmetleri kullanabilmenin çok ötesine geçiyorsunuz.
Telefonunuzu yeri geliyor bir anahtar olarak kullanabiliyorsunuz. Telefonunuza 5 kişiyi tanımlayarak bu 5 kişiyi şifreyle bu aracı kullanmasına, aracın kapılarını açmasına olanak tanıyorsunuz. Aracınızı valeye vereceğiniz zaman vale kısıtlamasını, o sınırlandırmayı da telefon üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Yine araçta iklimlendirme sistemi dahil birçok sistemi de telefon üzerinden kontrol edip kumanda edebiliyorsunuz. Aracın ön ve yan camları ve geniş dikiz aynalarıyla görüş açısından önemli bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Tavan biraz basık ama arkadaki kadar bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani dik oturduğunuz zaman hala burada önemli bir baş mesafeniz bulunuyor. Diz mesafesi zaten ön bölümde hiç konuşmamamız gereken bir detay. Diz mesafesinde hiçbir sıkıntımız yok. Ön panele gelecek olursak tekrar ortada yine şık aydınlatmalı şeritler görüyoruz. Ve yine havalandırma ızgaralarının sağ ve sol köşelerde yine aydınlatmalı özel bir desene sahip olduğunu görüyoruz. Bunu BMW 1 serisinde de kullanmaya başlamışlardı. Ben çok beğeniyorum bu tasarımı ve gayet de başarılı bir tasarım. Motordan bahsedecek olursak bir önceki modelde 1.5 litrelik Twin Power turbo motor kullanılıyordu. Şu anda mild hibrit bir motor karşımızda ancak hani hacmi değişmemiş. Yine 1499 cc 1.5 litrelik bir motordan bahsediyoruz. Ancak motorun beygir gücü 170 beygire, torku ise 280 Nm torka yükselmiş durumda. Son hızı aracın 230 km saate yükselirken 0-100 hızlanması ise 7.9 saniye. Mild hibrit güç ünitesi yine 15 kW'lık bir elektrikli üniteden destekleniyor. 20 beygir gücüne tekabül ettiğini düşünürsek buradaki güç artışının ve performans artışının aynı zamanda yakıt tüketimindeki 5.8 litre yakıt tüketimi bu arada 100 kilometrede ki bir öncekine göre hani çok büyük bir fark yok. Yakıt tüketimini de hemen hemen aynı seviyelerde tutabilmenin en önemli kahramanı olarak bu elektrikli güç ünitesi karşımıza çıkıyor. Şu anda bahsettiğim gibi Sportline ve M Sport olarak iki farklı donanım seçeneği de sahip olabildiğiniz araç. M Sport Pro donanımla birlikte biraz daha şık detaylarla geliyor. İşte bahsetmiş olduğum o kaliperler olsun, işte renkli döşemeler olsun. M Sport Pro ile Shadow LED farlara kavuşuyorsunuz. O mavi detaylar gidiyor ve karartılmış LED farlar geliyor. Bunu stop lambalarında da görüyorsunuz. Iconic Glow ızgara da yine daha farklı, daha shadow dediğimiz o siyah kontürlerle geliyor. Bunun gibi etkilerle birlikte daha dinamik, daha sportif bir tasarıma kavuşuyor araç. Son olarak aracın güncel fiyatına bakacak olursak da Sportline donanımda araç şu anda 2.952.700 lira. Ancak işte M Sport paketi almak isterseniz ki benim de tavsiyem o yönde olur.
3 milyon 169 bin 400 lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Yani ikisinin arasında aşağı yukarı 200 bin lira bir fark var. 200 bin liralık fark da sahip olabileceğiniz donanımlara ve o tasarım detaylarına baktığınızda çok da büyük bir rakam gibi gözükmüyor. Bu arada BMW yetkililerine 2.16 gibi bir seçenek de gelecek mi diye sorduk. Çünkü X3'te 1.6 litrelik bir mild hibrit beklentimiz var. Bu açıklandı. Ancak 2 serisi Gran Coupe için böyle bir çalışma söz konusu değil. Şu anda 2.20 mild hibrit ile yola devam edileceği bilgisini aldık. Şimdilik benim anlatabileceklerim bu kadar. Daha detaylı bilgileri ve sürüşleri araç ileride daha geniş bir zaman diliminde test için konuğumuz olduğunda sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdilik Mardin'den hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki test videolarında görüşmek üzere.